AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu, Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Toplantı iki saat kırk dakika sürdü. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik toplantı sonrası yaptığı açıklamada TERÖRSÜZ TÜRKİYE sürecine ilişkin devletimizin nitelikleri ve milletimizin değerleri konusunda taviz veya pazarlık söz konusu değildir ifadelerini kullandı.
Türkiye Cumhuriyeti kendi egemenlik alanı içerisindeki mekanizmaları ve araçları kullanarak bir devlet politikası olarak e, bu süreci yürütmektedir. Büyük milletimiz, aziz milletimiz müsterih olsun. Devletimizin nitelikleri ve milletimizin değerleri konusunda bir taviz ve pazarlık hiçbir şekilde söz konusu değildir. İyi niyetle, doğru siyasetlerle bu meseleye destek vermek isteyen, terörsüz Türkiye hedefine ulaşmak isteyen herkesin katkısı son derece kıymetlidir.
Çelik, on birinci Yargı Paketi'nin Cuma günü Meclis Başkanlığı'na sunulacağını açıkladı. Paketin son taslağı üzerinde çalışmaların sürdüğü belirtildi.
Bu yargı paketi ile ilgili olarak arkadaşlar bu tartışılan af vesaire gibi konular değil. Biliyorsunuz Haziran'da bir infaz düzenlemeleriyle ilgili bir e, düzenleme yapılmıştı. Belki onların güncellenmesiyle ilgili bir değerlendirme var. E, son taslağı üzerinde çalışılıyor. E, Cuma günü falan Meclis Başkanlığı'na e, teslim edilecek. Ondan sonra da komisyona gelecek.